İlerici bir adım. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ü gerçekten bazen insan kelimelere de zihnine de sığdıramıyor. Bu bağlamda e, bu ilerici adımı, bu çağdaş adımı bugün doksan yıl sonra şu anda biz nasıl karşıladık ve nasıl anıyoruz? Yani bütün verilerimiz kötü. Yani meseleyi siyaset zeminine çekmeyeceğim. Bu kötülüğün içerisinde e, elbette bugün Türkiye'deki bir kısım uygulamalar vesaire var. Ama siyaseten ben de kendimi sorguluyorum. Yani biz biz öz, öz eleştiri yapamazsak, ya ben şimdi orada düşündüm düşündüm ne diyeyim yani? Ee, annem orada, eşim orada, kız kardeşim orada. Elbette onlardan korkarak demedim ama yüzde elli bir olmalı dedim yani kadının oranı ki ancak oldu diyelim yani. Bu, bu ülke farklı bir ülke, farklı bir coğrafyada. Yani farklı bir coğrafyada çölün ortasındaki sahra gibiyiz biz. Yani e, güneyimize baktığımızda yaşananlar, komşularımıza baktığımızda olan biten, yani çocuğun bile olmadığı artık çocuk görüntüsünü bile göremediğimiz, kadın zaten yok yani e, katlediliyor her yönüyle bir coğrafyanın yanı başındaki Türkiye'yiz. O bakımdan e, bu ilerici adımı o gün döndüğümde baktığımda otoriter aklın ya da farklı rejimlerin ama kuzeyde ama batının göbeğinde, Avrupa'nın göbeğinde var olduğu bir ortamda Mustafa Kemal Atatürk bu ülkede kadının eşitliğinden, kadın erkek eşitliğinden, kadının seçme seçilme hakkından, eğitimle ilgili çağdaş adımlardan bahsediyor ve Allah için öyle bir lider ki kendisi için hiçbir şey istemiyor yani.